Arkadaşlar merhaba. Ford Oto'nun bilançosuna bakacağız. Evet arkadaşlar, bu videoyu durdurun, şu yasal uyarıyı okuyun. Burada baktığım her şey çeyreklik arkadaşlar. Nakit döndürme süresinde başlayarak her şey ama her şey çeyreklik, onu size söyleyeyim. Nakit döndürme süresi geçen yılın aynı çeyreğine göre hem de bir önceki çeyreğe göre bir hayli uzamış. Bu hiç hoşlandığımız bir şey değil arkadaşlar. Net işletme sermayesinde açık varmış son üç çeyrek. Bu çeyrek artmış. Yani artarak devam etmiş. Ee, gördüğünüz gibi yani bir önceki çeyrek altı yüz otuz yedi milyonmuş. Şu anda iki milyar altı yüz yirmi yedi milyonluk işletme sermayesinde açık var. Yani şirket randımanı çalışamıyor demek arkadaşlar. Bunun anlamı odur yani. Net borca bakalım. Net borç artmış. altmış üç milyardan doksan beş milyara yükselmiş. Net borç bölü öz kaynak da yükselmiş. Reel anlamda da net borç yükselmiş. Bu geçen seneye göre bu oran biraz düşmüş ama bir önceki çeyreğe göre hareketlenmiş. Ciddi oranda yükselmiş yani arkadaşlar. Nakit akışında olumsuzluk oluşmaya başlamış. Gördüğünüz gibi eksi yedi milyon, yedi milyar on dört milyonluk bir nakit negatif akışı var. Bunun kaynağı arkadaşlar ya şirket veresiye satar, kar kasaya girmez ya da fiktif kar elde eder. Yani kağıt üzerinde, o da kasaya nakit olarak girmediği için nakit akışlarını olumsuz etkiler bu iki faktör. Ee, sevgili arkadaşlar, hangisi olursa olsun bu iki faktörden birisi e, olsa bile iyi bir şey değil arkadaşlar. Yatırım yapmış mı ona bakacağız. Ortalamamız on üç altmış beş, şu anda on bir nokta on sekiz yapmış. Yani dokuz milyarlık bir yatırım yapmış. Rutin dışına çıkmamış. İşte rutin dışına ne zaman çıkmış? on ikide çıkmış, dokuzda çıkmış. Normalde demek ki her zaman e, bu aralıklarda e, ne yapıyor? E, mamul, ham madde e, onları alıyordur. Yani rutin dışına çıkmadığı için yatırım yapmış diyemeyiz. Stoklar artmış arkadaşlar yüzde kırk iki nokta elli üç. Bunun hem iyi tarafı var hem kötü tarafı. Şirketi aramanız lazım yani. Şirket mal satamasa da stoklar artar. Haberiniz olsun. E, yabancı para pozisyonunu şu anda bulamadım arkadaşlar. Yani daha doğrusu videoyu çekeyim diye daha sonra ekleriz onu. Şimdi esas önemli noktaya geldik arkadaşlar. Etkinlikleri ve beğenmedim yani. Etkinlikler iyi değil. E, gelelim sıra faaliyetlere. Geçen yıl bu zamanlar her yüz liralık öz kaynaklarıyla yüzde altı yüz otuz iki nokta altı oranında bir hasılat yaparken şu anda bu oran yüzde otuz nokta dörde gerilemiş. Bir önceki çeyrek de yüzde otuz altıymış. Dolayısıyla burada bir gerileme söz konusu hasılatta. FAVÖK'a bakarsak altmış beş nokta beşten sekiz nokta sekize gerilemiş. Bir önceki çeyrek de on bir sekizmiş. Bu da her iki çeyrekten e, ciddi anlamda e, kötü olmuş.
Net kâra bakarsak geçen yıl bu zamanlar elli nokta doksan beş oranında net kar yaparken şu anda yedi kırk sekiz yapmış. Bir önceki çeyrek dokuz seksen beşmiş. Bu da her iki çeyrekten kötü. Burada gördüğünüz altı milyar yedi yüz yirmi dokuz milyonluk bir çeyreklikte net kar var. Ancak bir ertelenmiş vergisi var arkadaşlar. bir milyar iki yüz kırk dört milyonluk bir ertelenmiş vergisi var. Şimdi üç kalem, üçü de kötü. Gelelim çeyreklik büyümeye. Çeyreklik büyüme bir önceki çeyrek eksi on yedi nokta kırk dokuz küçülürken bu çeyrek büyümüş on dört nokta seksen sekiz. Ancak bunun yedi nokta kırkı değerlendirmeden gelmiş arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim. Peki geçen sene ne kadar büyümüş? on dokuz kırk yedi. Şu anda on dört seksen sekiz. Bir öncekinden iyi ancak bir yıl öncekine göre kötü arkadaşlar. Yıllık büyümeye bakalım. Yıllık büyüme geçen sene yüz yirmi dört iken şu anda seksen beş olmuş. Bir önceki çeyrekte yüz düşmüş. Benim bekle-, bir sonraki çeyrek beklentimde on puan daha aşağı olacak. Yani yetmiş civarına gerileyecek diye düşünüyorum. Ben öyle düşünüyorum. Siz nasıl düşünüyorsunuz bilmiyorum. Aşağı gelecek yani bu büyüme. Gördüğünüz gibi şu dört yedi çeyreklik en kötü yıllık büyümeyi yapmış. Daha da kötüye gidecek, onu da size söyleyeyim yani. Daha da kötüye gidecek. Fiyat hareketlerine bakalım. Biz, benim baz aldığım nokta yirmi bir on iki iki bin yirmi bir. Orası benim miladım. Her şeyi oradan ölçüyorum. Bu şart mı? Buradan ölçmen şart mı? Yok arkadaşlar. Ben buradan ölçüyorum. Siz de buradan ölçmeniz gerekmiyor. Başka bir baz noktası alabilirsiniz. O zaman fiyat yüz doksan sekiz sıfır altıymış. Oradan bu yana öz kaynaklar yüzde sekiz giderken fiyat onun eşlik etmemiş. Tarihsel çarpanlarla cari çarpanları kıyaslayalım. beş yılın en düşük F K'sı beş yirmi dokuzmuş. Şu anda altı otuz altı, en düşüğünün bir nokta iki yani bir nokta yirmi kat. beş yılın en düşük piyasa değeri defter değeri üç sıfır dokuzmuş. Şu anda üç altmış üç. Bu da en düşüğünün bir nokta on sekiz katı. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi dört yetmiş beş ki oldukça yüksek bir rakam. Ben bunun ikiden fazlasını kabul etmiyorum arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. iki geçti mi sıkıntı olur. iki bile fazla da hani iki geçti mi sıkıntı. Zirve fiyatımız bin iki yüz kırk dokuzmuş. Şu anda zirvesinden yüzde yirmi yedi nokta altı aşağıda. Bir önceki çeyrekte biz bunun bilançosunu çekip bunun beğenmemiştik zaten arkadaşlar. O zaman da bin iki yüz on beş liraydı. yüzde yirmi beş elli altı aşağıda. Şu anda da beğenmemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Yani iyi gelirse beğeniriz, kötü gelirse beğenmeyiz. Bu kadar basit. Bozulmuş, hastalanmış şirket.
Şimdi bir takım ölçümler yapacağız. Ölçümüzün birisi defter değerimiz. Yani iki yüz kırk sekiz nokta seksen sekiz. yüzde seksen beş oranında büyütürsek ne zaman dokuz yüz dört lira elli kuruş olur? O da iki nokta bir yıl, yani yirmi beş ay. yirmi beş ay oldukça fazladır. Ben bunun on ikiden fazlasını kabul etmiyorum. Bu, bu hava parasıdır. Yani önden yükleme. Doğmamış çocuğa don biçme. Burada geleceğe fiyat diyorsunuz. Bu da doğru değil arkadaşlar. İkinci ölçümüze gelelim. Şirketin getirisiyle alternatif getiriyi kıyaslayıp şirkete değer biçmeye çalışacağız. Şirketimizin defter değeri, yani birim başına düşen öz kaynağı iki yüz kırk sekiz lira seksen sekiz kuruş. Bunu yüzde seksen beş oranında çoğaltırsak bir yıl sonra bu şirketin orta olarak kazancımız ne olacakmış arkadaşlar? iki yüz on bir lira elli dört kuruş olacak. Bu iki yüz on bir lira elli dört kuruşu kazanmak için şirkete ne veriyorsunuz? dokuz yüz dört lira elli kuruş. Bunu gidip una, yağa, şekere, yani herhangi bir duran varlık alsak enflasyondan kaynaklanan kazancınız beş yüz elli lira otuz dokuz kuruş olacak. Dolayısıyla alternatif getiri şirketin getirisinin iki nokta altmış katına ulaşmış. O zaman ne diyoruz? Olmamış. Olması için ne olması lazım? Bakın ya öz kaynaklar yüzde iki yüz yirmi büyütecek. Bakın bunu deneyelim. Gidip öz kaynaklarımızı bu oranda iki yüz yirmi oranda çoğaltalım. Gördüğünüz gibi şirketin değeriyle alternatif getiri eşit oldu değil mi? O zaman ne oldu? Denge noktası oluştu. Ya böyle olacak veyahut da veyahut da fiyat burada olsaydı üç yüz kırk yedi lira olsaydı fiyat. Bakın gördüğünüz gibi yine denge noktası oluşacak. Değil mi? Şirketin getirisiyle enflasyon getirisi eşit olacaktı. Demek ki iki koşul varmış arkadaşlar. Burada. Ya şirket öz kaynaklarını yüzde iki yüz on bir oranında çoğaltacak eskisi gibi. Mesela şuradaki gibi değil mi? Çoğaltacak ki biz de ona paya verelim. Defter değerinin üç katını beş katını neyse verelim. Veyahut da fiyat üç yüz kırk yedi nokta altmış beşe gerileyecek. Şimdi bir sonraki çeyrekte dediğim gibi bizim e, öz kaynak büyümemiz ben on puan daha aşağı, yani yetmiş beşli civarlara olmasını bekliyorum. Yani buradan yukarı da beklemiyorum, aşağıya bekliyorum. Şimdi bu bilanço bize geçmişi gösterdi değil mi? Ama gelecek hakkında fikir verdi arkadaşlar. Sizin baktığınız hangi kalemin iyi olduğunu düşünüyorsunuz? Hangisinin yukarı ivmelendiğini düşünüyorsunuz? Bence hiçbiri. Bu nedenle biz ikinci yola başvuruyoruz. Yani olması gereken fiyat budur diyoruz. Nereden buluyoruz bunu? Defter değer büyüme fiyat ilişkisinden dolayı buluyoruz arkadaşlar.
E şimdi yarın açılışta ne olur? E yukarı giderse tekrar bin iki yüz kırk dokuzu ya görebilir. Yani tekrar bin iki yüz kırk dokuzu, iki bin iki yüz, hatta yüzde on yedi, on yedi nokta sekiz halka açık. Parası olan birisi bunu bin iki yüzü bırakın on iki bine bine göre götürebilir. Bu mümkündür arkadaşlar. Burası borsadır. Borsada sadece bilanço fiyatlanmaz. Ama her şey ama her şey mutlaka değerine gelir arkadaşlar. Bu böyledir yani. Her şey mutlaka değer öyle bir şey ki her zaman fiyatı kendine çağırır. Her zaman. E biz fiyat alıp satmıyoruz. Fiyatın ne olacağını da bilmiyoruz. Zaten biz, beni de ilgilendirmiyor. Ya ne yapıyoruz biz borsada? Değer alıp satıyoruz değer. Fiyat alıp satmak bizim mahiyetimiz değil. Beceremedim de zaten. Fiyat alıp satanlar bu videoyu burada durdursun. Bir daha da benim sayfamı seyretmesin, dinlemesin. Çünkü ben bu konuda fikir vermiyorum ki. Yetenekli değilim zaten, onu söylüyorum. Değer alır satarım. Peki değer oluşturan şey ne? Şirketin öz kaynakları, onu büyütme potansiyeli ve alternatif araçlarla olan, yani alternatif getiri araçlarıyla olan korelasyonu sonucu çıkan matematiksel rakama değer diyoruz. Şu anda mevcut değer üç yüz kırk yedi altmış beş. Bir kuruş dahi verseniz faiz ve enflasyon sizi ezer. Bu değere işte bu, bu nedenle olmamış diyoruz. E sen bu şirkete yatırım yapacağına git o zaman yağını şekerini tuzunu ya da faizi yatır, iki katını kazanırsın. Bu nedenle olmamış diyoruz. Bu nedenle ne olacak? Ya öz kaynaklar büyüyecek ya fiyat gerileyecek. E öz kaynaklar büyümeyeceğine göre işaret de yok. Ekonomi de çok iyi değil. O zaman ne olacak? Fiyat gerileyecek, usturuplu noktalara gelecek. Olmamış arkadaşlar. Tek kelimeyle söyleyeceğim bu. Bundan sonra karar sizin, alırsınız, satarsınız, tutarsınız. Kar da sizin, zarar da sizin. Tuşlara siz basıyorsunuz. Ben naçizane kendi fikrimi ortaya koyuyorum. Bu matematiksel bir çalışma. Yoksa ben gidip şirkete değer biçmemişim ki. Getiriler üzerinden değer biçiyorum. Bu soyut bir kavram zaten. Somut bir kavram değil arkadaşlar. Benim haddime mi gidip Ford'a değer biçeyim? Ford'a değer biçecek olsam daha farklı bir yöntem sergilerim. Ancak getiriler üzerinden değer biçiyorum. Bu olmamış diyor. Bundan sonra da karar sizin. Bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.